Arkadaşlar e, neydi ya? Red Ball dördün videosunu çekmiştim. E, şey final, e, Yeşil Tepeler finali çekmiştim ama maalesef ne oldu? Ne oldu siz tahmin edin. Video kesildi ve durdurmadık. Durduramadım. O yüzden tekrar oynayacağım. Ben aga bu videoyu çekerim. Burada başlamıştık. Hatırlıyorum, hatta sabah çektim ben. Bu bölümler arkadaşımsız çünkü arkadaşım sabah sabah çağıramam herhalde. Sabahın köründeyiz. Alamadım. Tekrar, tekrar baba. Ah. Aa, kardeşim uyanmış. Canım kardeşim uyanmış. Sabah arkadaşlar, sabah saat sekizde gidiyorum Brawl Stars'a.
Arkadaşlar günaydın.
Bak Zeynep size günaydın diyormuş. Siz de Zeynep'e günaydın der misiniz? <clears throat> Eğer arkadaşlar Zeynep'le Zeynep'le eğer e, abur cuburu tahmin abur, doğru abur cuburu bul senin olsun videosunu çekmemizi istiyorsanız lütfen like atın.
Evet. Ta arkadaşlar tatlı Arkadaşlar tatlı tuzlu videosu çekeceğiz.
Bu videoya ama. Evet. Burada ben taktiği biliyorum. Ah! Nasıl oldu ya? Ben taktiği biliyordum. Hop, şimdi atlıyoruz. Şimdi sana atlıyoruz. Şimdi buraya atlıyoruz. Taktik bu arkadaşlar. Hop gel bakalım. Hadi bay sana suya. Suya atlayalım.
Abi sen, abi sen,
He? Efendim? Hmm.
abi sen neyi yakalıyorsun burada?
Taktik şu. Arkadaşlar duvarın dibine kadar gelin.
Abi sen neyi yakalayacağım diyorsun?
Hayır. Hmm. Sıkıntı. Gel bakayım. Gel. Gel. Hop. Fake atarım. Bak şunu şöyle yapabilirim. Bücür şey seni. Bakın şunu çok hızlı gittirmem gerek. Gerek. Ben yukarıdaki yıldızları aldım mı? Almışım. Aldım mı ben yukarıdaki yıldızları? Bir dakika. Aa, araba gidiyor, almışım. Zaptır zop top zıptır zıp tıp. Arabanın tekerleği döne kaldı. Hop. Hop. Ve hop. Ve hop.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar tatlı tuzlu videosu çekeceğiz.
Ama onun için like gerek.
Evet, like gerek.
Tamam abi. Hayır gitme.
Kim kaybederse kim kaybederse en büyük acı biberi yiyecek.
Hayır. Ben acı biberi dayanamıyorum biliyorsun.
<laughs>
Ya sıkış oraya öl. Ben seni sıkıştırmaz mıyım aga?
Ne yesek? E,
Pırtladı. Hop. Uçma kardeşim hemen.
yıldız.
Uçma.
Huu.
Hop.
Huu.
Jump. Sıçtık nokta com. Allah! Madalya yükseldi. Ne lan? Heh.
Bir tane daha.
Şimdi arkadaşlar hemen şurada level'ı yenileyelim. Canımız dolsun. Ne olur ne olmaz yani.
Abi
Arkadaşlar bu boss bölümü
o senin canın sınırsız değil mi?
ee, değil. Ben canımı ama sınırsızlaştırabiliyorum. Tabii benim arkadaşlar değil mi? Benim özel güçlerim var. Değil mi arkadaşlar? Benim özel güçlerim var. Görmediniz mi arkadaşlar? Videoyu kesiyorum. Hop canım beşte. Full. Gördüğünüz gibi. Ben o boss'u yine yeneceğim. O terbiyesiz boss'u yine yeneceğim.
Abi çık çık.
Ee, hayır kardeşim.
Ah.
Hop kardeşim. Neyse madalyayı yükselteceğiz. Hop madalya yükseldi. Ve ha.
Boz.
Hadi bakalım. Boss geldi. Gel bakayım koçum. Daha yuh ya. Daha neymiş bu? Yeniden.
Abi o oyun bitiyor mu?
Run run run. Hayır. Ya! Bir dakika bir dakika bu nasıldı? Ha, üstünden atlayacağız. Gel o. Spa. Run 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 run.
Allah.
Hop!
Arkadaşlar.
Fake atarım.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Artı şaplağa yapıştırırım.
Gel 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 koçum gel.
Şaplak.
Gel gel.
Ay bebek. Bebek bu bebek.
Gel gel. Gel mama yemeğe gel gel.
Gel bakayım.
Gel mamaya gel.
Gel gel gel. Mama mama.
Gel mama gel.
Hop.
Allah mama gitti.
Sıçtık. Bana gel. Bana gelin. Bana gelin.
Mama.
Bakın arkadaşlar tuzak bu. Her zaman bu taktiği uygulayın. Bu çok güzel bir taktik. Hop. Bum. Gel bakalım.
Mama mama mama.
Fake atarım. Gel gel mama mama. Yummy yummy yummy.
Yam yam yam.
Hop.
Oh.
Gel bakalım.
Zaten ben arkadaşlar köşede durup zıplayayım. Zıplayın o. O size bir şey yapamaz. Abi bolsa demiyorum tabii. Bolsa için demiyorum. Şu küçük kareler için diyorum. Bir daha bol söyleyeceğiz. Sizin için ya. Zıpla.
E orada duruyor bu boss.
Şimdi sıçtık nokta com.
Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel.
Gel mama, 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 mama.
Mam. Ay!
Hayır, hayır, hayır. Vuramam. Vuramam bir daha. Yetişemem. Gel.
Oo.
Şak. Bum, öldüm. Neyse bir şey olmaz.
Allah.
Tekrar tamam, bilerek yaptım, bilerek.
E yeniden nasıl üç canımız geldi?
Çünkü can diye bir şey var bu oyunda. Şaplak. Bu bana geliyor, bu bana geliyor, bu bana geliyor.
Abi geldi de abi
Hayır. Bana gel. Tamam tamam yendik ya. Bu kadarmış aga. Son şaplağımızı da vuruyoruz ve bölüm geçiyoruz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar. Eğer sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Aha, bir yumurta çatlıyor.
almamış.
Madalyayı yükselttik, o da iyidir. Neyse arkadaşlar. Bye.
İkinci bölüme ikinci.
Bye.